Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Priwus. Bugün sizlerle yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Yanımda Enes Barış var. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar?
Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz abi, ne yapacağız?
Yeni harita olan CORRODE'yi oynayacağız abi. CORRODE'yi bugün oynuyoruz. İlk bakışı bugün yapıyoruz.
Korrode ne abi ya?
Corrode diyorum ben kardeşim.
Abo.
Yeni haritayı böyle sevdim ben. Başlayı bastım. Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim.
İyiyiz abi.
Oy haritaya bak. Bu arada arkadaşlar harita çok güzel gözüküyor ve ben de ne alacağım biliyor musun?
Sen ne alacaksın Ahmet?
Ben de Skye alıyorum arkadaşlar.
Nasıl?
Sen ne alacaksın Ahmet?
Ben de Skye alacağım arkadaşlar.
Ya ben
Oha yeni oğlum ekran şey lan yenilenmiş.
Aa, ki.
Aman tanrım düzelmiş.
Eski gibiydi.
Oğlum harbiden eskisi çok kötüydü ya.
Gereksiz uzaktı, küçüktü.
He. Ben okuyamadım isimleri.
Melody. Çilekli süt var arkadaşlar.
Melon.
Sever misiniz?
Çilek hiç sevmem. Ben çikolatalı süt hayranıyım.
Galatasaray süt en iyisi zaten o.
Bence de.
Sonumuz hiç
Ben çilekli seviyorum ha. <clears throat> Ha.
Çilekli mi seviyorsun?
Bura nere abi? Bura savunma mı?
Kanka bura bir şey diyeceğim. Baya nereye sıkıyorsun lan Barış? Oha!
Savunma.
Aura çıkıyor lan.
Kristalize şeyler sıkıyorum.
Hmm.
Oha.
Oğlum şu tornado güzel lan. Hoşuma gitti bak ha.
Tornado mu?
Hangi silah? Her şey hortum.
Oğlum bayağı iyi lan. Tam gözükmüyor gerçi de bayağı
Abi bak şurada,
Hoşuma gitti o.
şekil.
şurada, şurada kardan adam var. Şurada kardan adam var.
E. Oha! Şeydeki gibi lan. Icebox'taki gibi.
Mantar.
Etrafta bir sürü, aynen etrafta bir sürü kardan adam var. Biz silah alamadık biz. Hayır, silah alamadık.
Ben aldım ya.
Hangi site lan bu? <chuckles>
Çok güzel. Bak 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 pusuyorlar. Hepsi pusuyor. Hey.
Alın onu.
Burada. Burada. yüz doksan.
Tamam.
Vardı arkadaşlar, artık kızlar videomuzda konuşamazlar. Çünkü biz Sigma'yız. Sadece seslerini kapattık, çaktırmayın.
<laughs>
Bu arada bu tam gaz galiba değil mi arkadaşlar?
Hmm.
E.
Özel mod olarak tam gaz getirmişler.
Şey, beş gün, yani beş gün boyunca haritaya alışmak için öyle oynayabiliyorsun.
Bence o kadar iyi bir harita değil bu arada.
O kopya modu kopya modunu özledim lan.
Bilmiyorum, benim hoşuma gitti.
Kopya modu mu?
Ha.
O ne?
Ya bir tanesi bir ajan oluyor abi, tamam mı?
Hı.
Hangisi e, çark gibi tarzı bir şey oluyor abi.
Hı hı.
Hangisi denk gelirse herkes o, o ajan oynuyor. Olay bu.
Bir şey mi oldu?
Şansa yani.
Ha.
Ya Breach ananı bacını.
Boş ver boş ver, gel gel.
Abi biz yeniliklerden bahsetmedik on bir yamasındaki.
Hah, on bir yamasındaki yeniliklerden bahseder misin dostum?
Abi öncelikle hemen sana açıklayayım. <clears throat> Dereceli harita havuzundan Pearl ve Split kalktı. Yerine Bind ve yeni haritamız olan CORRODE geldi. Phoenix'in körü ve Neon'un şok okunun patlama süresi arttı. Ve daha geç patlıyor.
Hı hı.
Başka ne vardı düşünmem lazım. Aklıma geldikçe söylerim ben.
Tamam.
Neon'un şeyi vardı abi. Q'su vardı bir de.
Ha Q S evet.
Onu söyledim ya.
Şey Phoenix demedim mi sadece?
Phoenix ve Neon dedim.
Ha ben duymadım.
Ha, okey.
Ha bu arada şey ya, bu dereceli de CORRODE geldi ya.
Evet.
Onda yüzde elli daha az K P kaybediyoruz.
Çünkü yeni geldi şimdi.
Aynen.
Ama kazanmamız aynı.
Spike'ı kazanma aynı aynen. Spike'ı alma şeyi değişti, görseli. Spike aldığımızda fa- normal gözükmüyor artık.
Nasıl?
Onu Spike alıp bakarsın. Şeye geçelim. Saldırıya geçelim.
Spike alınca ne oluyor?
Ya Spike'ın görünümü farklı.
Hadi canım. Bak bunu bilmiyordum.
Oğlum bir daha bak lan. Ah yavrum.
Harita aşırı büyük bu arada.
Evet.
Evet evet baya baya büyük. Normalden Daha farklı.
Aa, Wayley'i unuttum bak. Abi Waylay bu şey neydi amına? Unuttum.
Nice.
Hı.
O burada.
Hani E basınca E basıp geri dönüyor ya. Silah eline alma süresi arttı. Ya daha hızlı alıyor eline ölmemek için.
Veley'de mi?
Hı hı.
Hadi canım.
Şey bu tutulma var ya, ya C işte yavaşlatan skill.
Evet.
Onun alanı arttı ve patlama süresi azaldı.
Hı hı.
Oo, Champions severim.
Biliyorum o yüzden.
A'ya gideyim.
Öyle işte. Reyna'nın körünün canı alt azaltıldı. yüzde seksene düştü. Gereksiz bence bu arada. Hiç gerek yoktu şahsen.
Ha, ha, vurunca daha mı hızlı gidecek artık?
Aynen. Daha hızlı gidiyor.
Orası biraz sıkıntı bu arada. Ben nereye ulaşsam diye düşünüyorum şu an.
Buradan sonra Cypher, ne, Waylay, Killjoy falan böyle toplu toplu karakterlerle oynayacaksın.
Hı, evet. O ajanlar daha çok.
Aynen.
Evet.
Fight tutan ajanlarla oynayacaksın.
Aynen aynen. Cypher falan olsun. Neydi? Deadlock olsun. Hayır ben öldüm beyler. Ben öldüm.
Ahmet gelecek.
Dur dur ulti.
Oyunda bir de bazı görsel efekt değişimleri var abi.
O zaten en büyüğü
Mesela
Ama o.
şeyde olacak.
K O E atınca rakibi üstüne böyle bir semboller çıkıyor ya, garip garip.
Evet.
Error gibi. Onun şey görünümü güncellendi mi diyeyim. Daha güzelleştirildi yani.
Gelişti yani, evet.
Aynen. Breach'in şeyinde E'sinde öyle. Sova'nın keşif okunun şeyi artmış.
Ha.
Sesi, ses efektleri. Baykuş drone'u neymiş? Ha, uyarı sesi varmış Baykuş drone'un da Sova'nın.
Ne uyarısı peki? Biliyor muyuz?
Hani ok atıyor ya üstüne.
Hı hı.
Uyarı sesi olacakmış hafif.
Anasını ben.
Ha.
Lan gözükmedi bende. Ne oldu lan orada?
Şey de aynı, Cypher'da da aynı. Ok atınca hani çok milimlik gözüküyor ya attığı ok.
Hı.
O ya görseli artacakmış onun. Daha daha böyle görünür olacakmış yani.
İyi ya, bayağı yenilik gelmiş.
Ha, Breach'ten Spike'ı istesene. Spike'ın alma görselini gör.
Spike atsana kanka.
Heh.
E.
Gördün mü?
Ha, görsel mi değişti?
Aynen. Spike'ın görseli değişti. At bana tekrar.
Okey okey anladım. Tamam evet evet.
Gördün değil mi?
Her şey elle alma animasyonu falan geldi zannediyorum.
Ben de öyle zannettim var ya ilk başta.
Girmeyin oğlum, dur la.
Sakin ol.
Side'lar tam Cypher'lık bu arada ya.
Evet evet.
Dikkat et Ahmet.
Tamam, biliyorum. Dikkat et demek yerine geri çekil deseydin çok tatlı olacaktı biliyor musun?
Pardon.
Abi ooo.
Oğlum ne yaptınız lan?
Feci tuzağa düştük Enes, dikkat et.
Nasıl çıkıyor?
Ben de mermi yenilmeye çalışamıyorum orada.
Ananı ama. Lan ne oluyor?
Sakin. Kaç site var burada? İki mi yoksa şey mi?
Abi map'ten baksana ya.
Ha ikiymiş. Keşke üç olsaymış ya. Mid'de de bir tane olabilirmiş.
Şey gibi değil mi?
Heaven gibi.
Heaven gibi aynen.
Bu şeye benzemiş. Bu Pearl var ya. Ona benzemiş biraz.
Ama bu daha iyi. Ben Pearl'ü sevmiyorum.
Ben bunu da sevmiyorum ya şu an. Baya şey yani, sen söyle. Garip.
Karmaşık abi yani. Alışıklığımızın aksine.
Her yere pusabiliyorsun ya.
Kolay ama. Kazanması çok kolay.
Aa yukarıda da mı var?
Abi ben şu merdivene saklanayım. Görünmüyor.
Aa yukarıda. Eyvah.
Ana.
Odin almış orada.
Helal.
Sage Odin'le geliyor.
Oğlum Odin oynanır mı ya? Yeni map'te oynamayın bari oğlum. Ne kadar eziksiniz lan.
Burada bari oynama. Evet tam patladı.
Çözüyorlar. Boş ver, çözemez. Onu çözsün gelsin bir de.
Ananı ki ben niye öldüm ya?
<chuckles> Abi Enes.
Ver ver spike ver bana. Nerede yerle çözemedim ha.
Haritada çok kardan adam var.
Gelin B A gidelim. Barış yine sıkıyor. Gitmeyeceksin değil mi Barış?
Yok hele.
Abi geliyorlar bizim base tarafı. Hadi bakalım alırız ya.
Tam burada çok fazla yok.
Tamam tamam aldık. Video bitiyor. Woo! Lanet olsun adamın, biz kazandık.
Ya video biraz kısa oldu sanki.
Kardeşim kısa olsun öz olsun değil mi arkadaşlar? O zaman kapanış vakti mi? Oğlum herkes beş kill almış bu arada.
<laughs>
Eyvah eyvah. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu like atmayı, kanala abone olmayı, Barış'a abone olmayı ve yayınlara gelmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bu kadardı.